Kulun Cenab-ı Hakk'ın daha dünyadayken kendisinden beklediği sorumluluklarına sahip çıkarak yaşaması icap eder. Yoksa eğer Cenab-ı Hakk'a rağmen başkalarının araya girerek şefaat denen bir araç ile sonuç alabilecekleri mümkün olsaydı, yani Cenab-ı Hakk'a rağmen, biz başka bir şeyden bahsediyoruz. Cenab-ı Hakk'ın izniyle değil, Cenab-ı Hakk'a rağmen, işte çoğu insandaki şefaatin yanlış değerlendirildiği boyut böyle. Böyle bir joker gibi düşünüyor onu. Yani tam bunun durumu kötüye gitmişken Hazreti Peygamber joker hakkımı kullanmak istiyorum diyor. Allah Azze ve Celle bir şey diyemiyor şimdi, ona önden böyle bir joker hakkı tanımış. Dönüp kuluna diyor ki yani Resulullah olmasaydı sen benim ilmimde, hükmümde ebedi cehennemlik olacaktın veya şöyle olacaktın. Fakat işte ne yapalım ki joker hakkını kullanıyor. Böyle bir çerçevede ve anlayışta, yani Allah'a rağmen bir şefaat. Böyle bir şey ne Resulullah'ın iddia ettiği böyle bir şey var, ne Cenab-ı Hakk'ın tarif ettiği böyle bir şey var. Ancak onun izniyle olan, dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın rızası, izni ve hoşnutluğu çerçevesi içerisinde olursa, Resulullah şefaat ederse yahut başka biri de şefaat ederse yahut kişi kendisi yalvarır, kendisi için de Cenab-ı Hakk'a yakarırsa Allah Azze ve Celle onu bağışlayabilir. O bakımdan Allah'a rağmen Cenab-ı Hakk'ı yola getirircesine bir başkasını ayarlayarak oraya şimdiden yatırım yapmak gibi bir düşünce bildiğin ahmaklıktan ibaret kalır.
Hazreti Nuh'un oğlu için yaptığı duada bir şefaat talebi.
Kul lillah gibi. Tabi dua ediyor onun namına. Ya Rabbi innebni min ehli. Benim oğlum benim ehlimdendir diyor. Ki Hz. Nuh Aleyhisselam da Cenab-ı Hakk'ın Hz. Peygamber'e örnek gösterdiği bir peygamber. Fasbir kema sabara ulul azmi minar rasul. Azimet sahibi Rasuller nasıl sabrettiyse sen de öyle sabret dediği bir kul. Ki Hz. Nuh Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'ın وَلَقَدْ نَادَانَا نُوحٌ فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ. Nuh bize seslenmiş. Nuh bize seslendi kesinlikle. Elbette ona iyi icabet ederiz. Cenab-ı Hakk'ın ne iyi kul diye tarif ettiği Hz. Nuh Aleyhisselam bu kez oğlu için seslenince Cenab-ı Hak dedi ki hayır olmaz. İnnehu leyse min ehlik. İnni a'izuke en tekune minel cahilin. Ve Cenab-ı Hak bağışlayın ifademi tersledi yani. Dedi ki seni cahillerden olmaman hususunda öğütlüyorum. Yani Allah Azze ve Celle böyle ona sert bir ifade kullandı. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin hükmünü ihlal eden ona rağmen bir şefaat algısı dünyadan birileri üzerinden yatırım yaparak onu öteye hazır hale getirip tamam ve sözünü de alarak belki, çünkü bunu ranta döken, alan, veren, satan karşılığında dünyadan kişiden belli sonuçlar elde eden bir süreç çok geçmişten beri müminler arasında yaygın bir alışkanlıkla, hatta bizden önceki Allah Azze ve Celle'nin gönderdiği dinlerin de yozlaşan süreçlerinde benzerlerine rastladığımız bir mekanizma işliyor ve bu ancak kişinin kendisini aldattığı, kandırdığı bir boyuta dönüşür. Bunun bir gerçek karşılığı yok. Allah Azze ve Celle'ye rağmen bir şefaat, yani bastırıp alacağız. Resulullah deyince Cenab-ı Hak kesinlikle reddetmez. Allah'ın müsaadesine tabi değil. Böyle bir şey yok. Cenab-ı Hak dedi ki men, o kimmiş? Men zellezî yeşfa'u indehu illa biizni. Onun izni olmadan kimmiş o onun katında şefaat edecek olan? Bunu nefi etti. Hiç kimseye böyle bir istisna yok. Ancak Allah'ın izniyle, onun müsaadesiyle, onun dilediği illa men adine lehu'r-rahmanu ve radiye lehu kavle ve razı olduğu kimse bakımından Cenab-ı Hak dilerse imkan verir, konuşturur. Onun talebini dilerse kabul eder, hükmünü o şekilde bağlar. Ama istemezse, istemediği bir kimse hakkında olursa belki hiç fırsat vermez konuşmasına, fırsat verse reddeder, şefaatini kabul etmez. İşte ayette Cenab-ı Hak فَمَا تَنْفَعُهُمْ شَفَاعَةُ الشَّافِعِينَ. Dolayısıyla şefaatte bulunan kimsenin iyiliği ve kötülüğü de ilgili değil, kendisine şefaat edilen kimsenin durumunun uygunluğuyla da alakalı bir durumdur. Melekler günahsız varlıklar ama Cenab-ı Hak nicesinin şefaatinin yararsız kaldığını söylüyor. وَكَمْ مِنْ مَلَكٍ, nice melekler var. فِي السَّمَاوَاتِ, göklerde. لَا تُغْنِي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا, şefaatleri hiçbir şeye yaramıyor. İlla min ba'di en ye'zenallahu, ancak Allah izin ettiği zaman yarıyor. O da limen yeşâ'u, razı olduklarına, ve yarda, dilediklerine ve razı olduklarına yarıyor. Dolayısıyla nicelerine var ki melekler ya Rabbi şu adama diyorlar yardım et veya mağfiret et veya şöyle yap, ama bir işe yaramıyor. Çünkü Allah Azze ve Celle ilmin sahibi ve hükmün sahibi olan O, dolayısıyla da sonucu kat'i hükmüyle ancak bağlayacak olan O'dur. Eğer onun ilminde ve onun hükmünde Uygun olursa Cenab-ı Hak birilerinin şefaatini, bu salih kimseler olur, peygamberler olur, kişinin sevdikleri olur, yakınları olur, kimler olursa Cenab-ı Hak kabul edebilir. Ama kabul etmeyecekse, o kişiyi mağfiret etmeyecekse, o zaman izni yok ise hiç kimsenin şefaati ona bir yarar sağlamaz. Dolayısıyla dünyadan kişi ahirete giderken Cenab-ı Hakk'ı ve onun kendisinden beklediklerini esas alarak, sorumluluklarına sahip çıkarak bu yolculukta ölüme doğru gitmeli. Yoksa Resulullah'ın şefaatini yahut şunun bunun şefaatini çantada keklik görerek durumunu, hani iyi bir yatırım yaptım, onları memnun ettim, onlar da Allah'ı artık ayarlayacaklar benim için gibi bir gafletle giderse öylece ortada kalır. Çünkü Resulullah açık açık uyardı. Başta kızını uyardı. Ey Fatıma! La ugni anki minallahi şey'en. Ben Allah'a karşı sana hiçbir yarar sağlayamam. Şayet sen Cenab-ı Hakk'a karşı sorumluluklarına sahip çıkmazsan. Teyzesine seslendi. Amcazadelerine, akrabalarına, yakınlarına. Bu sahih hadislerde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kulu Rabbine karşı sorumluluğuna sahip çıkmaya çağırıyor. Yoksa akrabalığından ötürü Resulullah'a, ki onun akrabası birinci dereceden, eğer onlara yararı olmaz ise 10. 20. dereceden olanlara da olmaz, onların tanıdıklarına baktıklarına da hiç olmaz. O bakımdan sözü ve kavli şunun bunun menkıbesinden değil, Resulullah'ın kendisinden duyarak, hakikate, gerçek bir zemine ayak basarak uyanıp sorumluluklarımıza sahip çıkıp, başta Cenab-ı Hakk'ın kitabını okuyup anlayarak, sonra Resulullah'ın mesajını, hayatını okuyup anlayarak bir Müslümanlığa gerçek, hakiki manada farkındalıkla öğrenerek ve bilerek sahip çıkıp yaşamalı. Yoksa öyle anlatıllara, efsanelere, lakırdılara bel bağlayarak bir kimse ancak kendi akıbetini korkunç bir tehlikeye atmış olur.